Ah geceler, yavaş yavaş hava kararıyor. Ama yine de perdeleri kapatmadım. Gelirsin diye hafif hafif yağmur sesi duyuyorum. Bir sevdiğim var. Düşünsem geceleri hiç sevmem. Çok kasvetli gelir bana. Seni düşünüyorum. Bizi daha doğrusu. Uykum kaçtı. Gecenin ikisi. Gitsen diyorum. Aklımdan, fikrimden. Yeter artık. Gelmiyorsun. Hep uykumu kaçırıyorsun. Sen benim kalbimdesin. Hem kilometrelerce uzağımdasın.
Bakabilir Bir bakayım.
Hanımefendi biraz hızlı oku.
Bir yandan şarkı
Duyamıyorum, hızlı oku.
Bir yandan şarkı mırıldanıyorum. Vefasız, gel vefasız, çağırmazdım acil olmasa diyorum.
Geleceğim oraya.
Biliyor musun sana sarılmak, sana sadece sarılmak şefkatini istiyorum. Hasretim yıllardır özlediğim bir duygu. Gel ne olursun bırak işini gücünü. Bir yarısı olsa da gel gör halimi. Özlemini yaşıyorum. Sevgililer gününde gel bari. Bekliyorum. Senin çok sevdiğin kırmızı elbisemi, senin bana aldığın kırmızı ayakkabıları giyeceğim. En sevdiğin kırmızı rujumu sürerim. Arkadaşın yerine gideriz, saatlerce dans eder, orada eğleniriz. Diyorum, hayal mi kuruyorum, bilemiyorum. Bu kadar.